Herkesin merak ettiği bir soruyu sorayım sana. Zengin misin sen?
Yani gittikçe zenginleşiyorum.
Zenginlik ne peki?
Yaşlı insanlarla ilgili bir video izledim. Diyorlar ki işte şu an geri dönseniz işte neyi değiştirirsiniz? Onda yedisiydi galiba. Özellikle erkekler, çok çalışmış erkekler. Diyorlar ki ya neyin peşindeymişim? O kadar fazla çalıştım, o kadar fazla paranın arkasından gittim. Çocuklarıma zaman geçirmedim, keyifli istediklerimi yapmadım. Şu an diyor huzur evindeyim ve inanılmaz bir mal varlığım var. Ama diyor geriye dönsem yapmak istediğim o kadar çok şey var ki diyor. Ve bunların hiçbirini yapmadım diyor. Şimdi bunu seksen yaşında insanlara söylemenin bir değeri var. Nedir? Tecrübesiz insanlara tecrübeni aktarmak. Ama kendin için hiçbir değeri yok. O yüzden kendin için değeri olması için bunu erken yaşlarda, belki otuzlu yaşlar biraz erken olabilir. Hani otuz yaşların sonu, kırk yaşının başı gibi farkına varıp hala fiziksel kuvvetin varken, zamanın varken, yani teknik olarak ne zaman öleceğimizi bilmiyoruz. Ama günün sonunda bir insanın yaşama ömrü var. Eğer her şey yolunda giderse o ortalamanın arasında bir yerde yaşayacağız diye düşünüyorum. Eğer hala zamanın varsa sen çok zenginsin.